61 yıl önce CHP tarafından mazbatası elinden alınan belediye başkanı kimdi? Van'daki mazbata tartışması maalesef tetiği önceden çekilmişçesine patladı ve vahim hadiselere sebebiyet verdi. Türkiye seçim ertesinde rahat bir nefes alacak derken yine ateşli bir döneme merhaba dedi. Mazbata krizinde hem DEM Partili avukatların hem de ittifak ortağı CHP'lilerin dilinde şöyle bir iddia dikkatimi çekti. Böyle bir rezalet Cumhuriyet tarihinde daha önce yaşanmamıştır. Rezalet dedikleri, bir belediye başkanının seçimi kazandıktan sonra seçilme yeterliliğini haiz olmadı gerekçesiyle mazbatasının elinden alınıp ikinci gelen partinin adayına verilmesi ise, bunun mucidinin bizzat CHP olduğunu söylemek gerekir. Hem de 61 yıl önce, 1946 mahalli seçimlerindeki Senirkent ve Arslanköy rezaletlerini, ardından Temmuz ayında yapılan genel seçimlerdeki oy çalma skandallarını bir kenara koyup 1963 yılında yapılan ilk İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimine uzanalım. Kasım ayındaki seçim Adalet Partisi adayı Nuri Eroğan kazanmış ama uydurma gerekçelerle başkanlığı elinden alınmıştı. Olay şöyle gelişmişti: Osmanlı Devleti'nde kadılar belediye hizmetlerini de görürdü. Tanzimat'tan sonra idari yapı değişti. 1855'ten 1923 yılına kadar belediye başkanlığı diye çevirebileceğimiz Şehremaneti İdaresi yönetti başkenti ve bu idare Cumhuriyet'le birlikte kaldırıldı. Böylece o tarihten 1958 yılına kadar atanmış valiler yönetecekti İstanbul'u. Bu arada bir gelişme oldu ve Adnan Menderes hükümeti 1 Mart 1957'de valilik ile belediye başkanlığını birbirinden ayırdı. 11 Temmuz 1958'de ise Kemal Aygün Belediye Meclisi tarafından belediye başkanlığına getirildi. Henüz seçimin yapılmadığı o yıllarda İstanbul'u yöneten Kemal Aygün 27 Mayıs darbesinin ardından görevinden alınıp Yassıada'da zindana atıldı ve 10 Haziran 1960 itibariyle atama yoluyla asker başkanlar makama getirildi. Darbecilerin 1961 Anayasasında belediye seçimleri yapılması hükmü getirilmişti. 27 Temmuz 1963'te ise tek dereceli çoğunluk usulüyle yapılacağı kararlaştırılan seçimde sonuçların vali ve Cumhurbaşkanı tarafından onaylanması uygulamasına son verildi. Nihayet 17 Kasım 1963'te ilk İstanbul Belediye Başkanlığı seçimini 2 yıl önce kurulan Adalet Partisi'nin aday gösterdiği avukat Nuri Eroğan kazandı. O tarihte partinin genel başkanı Ragıp Gümüşpala idi. Süleyman Demirel de İstanbul Belediye Başkanlığı'na aday olmayı düşünmüş ama vazgeçmişti. İstanbul Belediye Başkanlığı seçiminde Nuri Eroğan %40, Haşim İşcan ise %35 oy almıştı.
5 ilçede CHP, 9 ilçede AP kazanmıştı. Türkiye genelinde de %45 oy oranıyla seçimi önde bitiren parti AP olmuştu. Aslında CHP'ler Eroğan'ın adaylığına seçimden önce itiraz etmiş, fakat Eminönü Seçim Kurulu seçimden sonra bakarız diye baştan savma bir cevap vermişti. Lakin siyaset boşluk kabul etmezdi. 31 Mart'tan sonra da, madem seçilme yeterliliği yoktu, Abdullah Zeydan'ın seçime katılmasına neden izin verdiniz, sorusu haklı olarak sorulmakta değil midir? Neticede seçimi 5 puan önde tamamlayan Nuri Eroğan belediye başkanlığını kazanınca yenilgiyi içlerine sindiremeyen CHP'liler itirazı yinelemişti. Nuri Eroğan'ın sözleşmeli avukatlığını yaptığı Denizcilik Bankası özel kanunla kurulmuştu. Kamu kuruluşu değildi, hem Eroğan devlet memuru da değildi ki istifa etsin. CHP'lilerin seçimi iptal başvurusu bu gerekçelerle Eminönü İlçe Seçim Kurulu'nda reddedildi, İtiraz İl Seçim Kurulu'na geldi. Burada Eroğan'ın adaylık yeterliliği olmadığından seçimin iptaline karar verildi. Bu defa itiraz sırası Nuri Eroğan'dadır, Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. YSK ne yaptı biliyor musunuz? Seçimi iptal etmek yerine AP adayının oylarını iptal ediyor. Çünkü biliyordu ki seçim iptal edilirse mağdur Eroğan daha büyük farkla seçilecektir. Ekrem İmamoğlu örneği ortada. Velhasıl Nuri Eroğan başkanlıktan düşürülecek ve mazbata 5 puan daha az oy alan CHP adayı Haşim İşcan'a verilecekti. 1963 mahalli seçimlerindeki mazbata olayından habersiz bir neslin tarih hususunda, ahkam kesmeden önce geçmişe göz ucuyla da olsa bakmasında fayda var. Rahmetli Yavuz Bahadıroğlu'nun dün dersleri, teklifi hala geçerli.